Kârı yüzde on bir artan bir şirket düşünün. Peki nasıl olur da bağımsız denetçiden şartlı bir rapor alabilir? İşte bu ilginç sorunun cevabı e, Şeker Finansal Kiralamanın, yani borsadaki koduyla hashtag S K F K'nın otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihli finansal raporlarında gizli. Gelin bu finansal belgelere biraz daha yakından bakalım. Hani analitik bir dedektif gibi rakamların ardındaki hikayeyi sizin için birlikte deşifre edelim. Elimizdeki kaynaklar da belli. Şirketin yarı yıl faaliyet raporu ve e, sınırlı denetimden geçmiş konsolide finansal tabloları. Şeker Leasing kimdi kısaca hatırlatalım. Şekerbank iştiraki Borsa İstanbul'da işlem gören bir finansal kiralama şirketi. Şimdi ilk bakışta vitrin oldukça parlak duruyor aslında. Yılın ilk altı ayında net kar doksan üç virgül bir milyon T L'ye ulaşmış. Bu da geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on bir virgül altılık bir artış demek. Fena değil. Aktif büyüklüğü yüzde yirmi sekiz artışla dört virgül on iki milyar T L'ye çıkmış, öz kaynaklar da yüzde on dört buçuk artışla sekiz yüz milyon T L'ye yükselmiş. Yani rakamlar kağıt üzerinde gayet iyi görünüyor, değil mi? E, peki o zaman denetçi neden frene basmış? Neden şartlı bir görüş vermiş? Burada bir pürüz olmalı.
Evet, işte tam burada işler biraz daha hani ilginçleşiyor diyelim. Bağımsız Denetim Kuruluşu D R T yani Deloitte finansal tablolara şartlı sonuç notunu düşmüş. Bunun ana sebebi de aslında oldukça net bir şekilde belirtilmiş raporda. Şirket, geçmiş dönemlerde ayırdığı serbest karşılıkların tam olarak otuz üç virgül on dokuz milyon T L'lik bir bölümünü bu dönem iptal edip gelir olarak kaydetmiş.
Hmm, serbest karşılık derken, yani önceden kenara ayırdığı bir parayı mı?
Aynen öyle. Şirketler genelde gelecekteki olası risklere hani ne olur ne olmaz diye bu tür karşılıkları ayırır. Ama Şeker Leasing geçmişte ayırdığı bu şey diyelim güvence akçesine şimdi gelir tablosuna geri eklemiş. Denetçi raporu da özellikle bu işlemin kar üzerindeki etkisine dikkat çekiyor. Yani bu şirketin ana faaliyetlerinden, operasyonlarından gelen organik bir karlılık artışı değil, daha çok bir muhasebe kaydı düzeltmesi.
Anladım. Finansal raporlamanın o meşhur gri alanlarından biri diyebilir miyiz?
Bir nevi öyle. Tamamen yasal ama karın kalitesini sorgulatan bir durum.
Peki etkisini biraz daha somutlaştıralım o zaman. Denetçi raporu ne diyor bu konuda?
Rapora göre eğer bu karşılık iptali olmasaydı, yani bu muhasebe hareketi yapılmasaydı, şirketin ilk altı aylık net karı aslında yirmi üç virgül üç milyon T L daha az olacaktı.
Vay canına. Yani bize sunulan doksan üç milyonluk karın neredeyse e, önemli bir kısmı, üçte biri gibi bu muhasebe hamlesinden geliyor.
Bunu şey gibi düşünebiliriz belki de. Hani eski bir kumbarayı kırıp içindeki parayı o ayki maaşınıza eklemek gibi. Evet, cebinizdeki para artar ama bu o ay daha çok çalıştığınız veya daha fazla satış yaptığınız anlamına gelmez.
Çok güzel bir benzetme. Aynen öyle. Kar var ama kaynağı operasyonel değil.
Tamam, kârın biraz hani makyajlı olduğunu anladık. Peki bu muhasebe ustalığının ötesinde şirketin motoru nasıl çalışıyor? Ana iş kolu ne durumda? Özellikle bu kadar borçla büyürken gerçekten sağlam mı?
İşte operasyonel tarafa, yani şirketin ana makinesinin sağlığına baktığımızda durum biraz farklılaşıyor. Şirketin esas faaliyetlerinden yarattığı nakit akışı oldukça güçlü. dört yüz seksen virgül sekiz milyon T L.
dört yüz seksen milyon T L. Bu iyi bir rakam.
Evet, bu kiralama faaliyetlerinin tıkır tıkır çalıştığını ve nakit ürettiğini gösteren önemli bir gösterge. Ana iş kolu para yaratıyor. Ancak madalyonun diğer yüzü de var tabii. Yatırım faaliyetlerinden ciddi bir nakit çıkışı olmuş. dört yüz kırk üç virgül beş milyon T L.
O neden kaynaklanıyor peki?
Bu çıkışın büyük bölümü bağlı ortaklıkları Sekar Oto'nun filosunu genişletmek için yaptığı yeni taşıt alımlarından. Yani araç alıyorlar sürekli. Zaten şirketin aldığı kredilerdeki altı aylık sekiz yüz otuz iki milyon T L'lik artış da bunu destekliyor. Yani Şeker Leasing özellikle operasyonel filo kiralama alanında borçlanarak oldukça agresif bir büyüme stratejisi izliyor.
Agresif büyüme ve borçlanma bu biraz riskli değil mi?
Riskleri var tabii ama olumlu bir nokta da var. Bu hızlı büyümeye rağmen takipteki alacak oranı, yani N P L oranı yüzde bir virgül sıfır beş gibi sektör ortalamalarına göre oldukça düşük bir seviyede tutulmuş.
yüzde bir virgül sıfır beş. Evet, bu fena değil.
Bu da en azından şimdilik büyümenin risk yönetimiyle dengelendiğini, hani kontrol altında yapıldığını düşündürüyor. Ama şunu unutmamak gerek. Bu borçla büyüme stratejisi, faiz oranlarının yükseldiği veya ekonomik daralmanın yaşandığı bir ortamda şirketi daha kırılgan hale getirebilir. Yani N P L şu an düşük ama bu borçluluk seviyesi gelecekte sorun yaratabilir.
Anladım. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde e, sizin için resim nasıl şekilleniyor? Yatırımcı neye dikkat etmeli? Şeker Leasing kağıt üzerinde karını arttırmış gibi görünse de bu artışın önemli bir kısmı geçmişten gelen bir muhasebe kaydının iptaline dayanıyor. Bağımsız denetçi de raporunda bunun altını çizmiş zaten.
Aynen.
Diğer taraftan şirketin ana faaliyetleri güçlü bir şekilde nakit yaratmaya devam ediyor ve borçla finanse ettiği agresif büyümesini şimdilik düşük bir sorunlu kredi oranı ile yönetiyor gibi görünüyor. O zaman sizin için, yani dinleyicimiz için asıl takip edilmesi gereken nokta şu olmalı. Raporlanan ve biraz am, ayarlanmış diyebileceğimiz kardan ziyade şirketin ana işinden yarattığı bu güçlü nakit akışının ve düşük N P L oranının sürdürülebilir olup olmadığı.
Kesinlikle.
Gerçek hikaye aslında burada yatıyor. Şeker Leasing bir sonraki ekonomik sarsıntıda N P L oranı fırlamadan bu agresif borçlanma ve büyüme oyununu sürdürebilecek mi? İzlemeniz gereken asıl ip cambazlığı bu sanki.
Ve bu noktada akla takılan, hani ileriye dönük düşünmemiz gereken bir soru daha var aslında.
Nedir o?
Acaba bu serbest karşılık ayırma ve sonra iptal etme uygulaması sadece bu döneme özgü bir düzeltme miydi, yoksa şirketin gelecekteki kar raporlamasını şey, yönetmek için kullanabileceği bir araç mı? Yani yönetim bu tekniği gelecekteki olası zorlu dönemlerde karını biraz daha iyi göstermek için bir koz olarak mı saklıyor? Bu da şirketin finansal raporlama şeffaflığı ve gelecekteki kazanç kalitesi açısından önemli bir dinamik. İzlenmesi gereken bir konu.
Çok ilginç bir nokta gerçekten. Bu muhasebe kaleminin gelecekte nasıl kullanılacağı merak konusu. Detaylı yasal uyarı ve kullandığımız kaynaklar her zamanki gibi açıklama kısmında yer alıyor. Peki siz bu finansal tabloyu ve denetçi yorumunu nasıl okuyorsunuz? Şeker Leasing'in bu stratejisi ve finansal sağlığı hakkındaki görüşlerinizi gerçekten merak ediyoruz. Yorumlarda bizimle paylaşın lütfen.